Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim Allah'a şükür. Bugün orucumun ikinci günü. Oruca başladım yine. Aslında üç gündür oruçtayım. İlk gün hiç ne su ne yemek hiçbir şey yemedim. Dün birinci günüm sadece su içtim. Bugün de ikinci günüm. Bugün sadece bir diş sarımsak yememi istediler. Aslında bu oruç, orucun tamamen benim sağlığım için yaptırdıklarını düşünüyorum. Ee, ama şöyle bir şey var. Ee, diğer günlerde de böyle farklı farklı bitkiler falan, mesela hatmi çiçeği falan kullanacağım. Ee, aslında bu orucun nefis orucu. Yani böyle biraz bazen sinirlenebiliyorum ya biliyorsunuz. Onları falan e, yenmem konusunda bir oruç olduğu söylenildi. Hem sağlığım için tutmuş olacağım bir oruç olacak, hem de dilime, kalbime <laughs> böyle sakinleşmem, dinginleşmem için tutmuş olduğum bir oruç olacak açıkçası. Yani sabır orucum olacak. Ee, onu söylediler. Şöyle bayağıdır sizlerle konuşamıyorduk. Harfleri alalım. Okuyalım şimdi. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç şey hakkında özellikle bilgi vermek istiyorum. Öncelikle birçoğunuzun merak ettiği ama sormaya cesaret edemediği bir şey var. Hakikatin katından böyle mesajlar neden geliyor insanoğluna diye düşünenler var. Hala söylediğimiz halde idrak edemeyenler, bunun bilincine varamayanlar var. Sizler hakikatin katından mesajlar almaya neden başladınız biliyor musunuz? İnsanoğlunun aymazlığının yüzünden. İnsanoğlunun kendinden başka kimse yokmuş gibi, hiçbir canlı yokmuş gibi davranması yüzünden. Doğanın ve kainatın intikamını sizlere söylemiştik. Rabbimizin özellikle onların da iradesine artık karışmadığını, onların artık sizleri uyarmaktan bıktığını, doğanın ve kainatın sizlere bir hesap kesmek üzere olduğunu söylemeliyiz. Özellikle bunları Eda'nın değil bizlerin söylediğini varsay, varsaymanızı, özellikle aldığınız mesajların hepsini ciddiye almanızı istiyoruz. Lakin sizler güle oynaya, başınıza gelecek felaketlere boyun eğmiş durumdasınız. Hiç kimse hakikatin katından gelen bu bilgileri önemseyip kendinde bir şeyler değiştirmeye çalışmıyor. Rabbi ile konuşmaya çalışmıyor. Onu duymaya çalışmıyor. Ne acı. Sizler bazen gerçekten iyiliklerinizi onun rızası için yapıyorsunuz ama bazen de kendi menfaatiniz ve özellikle ruhunuzu, ruhunuzu huzurlu hissetmek için yapıyorsunuz ama yine bir karşılık olmuyor mu? Huzur da bir karşılık değil midir? Rabbinizin katındaki huzuru sizlere anlatmak istiyoruz. Onun katındaki huzurda ışıkların içinde süzülerek dans eder gibi gezer ruh.
O ruhun içindeki, içindekini, dışındakini bütün ruhlar görür. Çünkü ruhlar içlerini, dışlarını aynı gösterirler. Ama siz insanoğlunda baktığımızda hepinizin göründüğünüz gibi olmadığınızı, farklı göründüğünüzü ya da farklı yansıttığınızı görüyoruz. Özellikle sizlere bir şey söylemek istiyoruz. Neden Rabbinizin sizlere vermiş olduklarını farklı amaçlar için kullandınız? Rabbinizin vermiş olduğu hediyeleri neden onu bulmak, ona ulaşmak için değil de onun madde alemindeki maddesel hazlarını elde etmek için kullandınız? Tarifi olmayan bir şey söylemek istiyorum sizlere. Özellikle Rabbinizin sizlerden umutlu olduğunu unutmayın. Sizlerin, sizlerin her birinizi çok sevdiğini ama bu sevgiyi gerçekten hissedip hissetmediğinizi sorun kendinize. Zira Rabbimizin sevgisini hissedenlerin ne güzeldir o mahzun bakışları. Ne güzeldir onunla gelen serinlik ve dinginlik. Ne güzeldir onunla gelen her şeye anlamlı bakışlar. Özellikle sizlere bunları söylemek istedik. Lakin birçoğunuz yine idrak edemeyip yine kusur arayacaksınız. Manayı görmek yerine madde alemindeki kusurları yüzümüze vurmaya çalışacaksınız. Onlara de ki Eda, Rabbimizin katındaki bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. İnanın ya da inanmayın dediler.